Sen basın elemanısın değil mi?
Evet. Herhalde evet. Medya mensubuyum.
Öyle misin? Bilmiyorum ki, ben soruyorum sana. İzmirli olduğunu biliyorum da biliyorum.
Evet.
Ha, bakın.
Sabah gazetesi köşe yazarıyım. Herhalde tanıyorsun.
Biz özgür, bak özgür
Biraz da Beyaz TV yorumcususun tabii.
Evet yani.
insanlardan yanayız.
En başta onu da söylersen iyi olur yani.
Beyaz TV yorumcusu bilmiyorum yani. Mahmut Bey
<laughs>
Biz
şok içinde olduğu için buyursun. Evet.
ya sen biz konuşurken araya girersen olmuyor tabii de yani devam edeceğiz.
Buyurun, buyurun. Sayın Uslu dinliyoruz sizi. Lütfen bir dinlesin Rasim.
Sen devam yani lütfetme.
Lütfen.
Ben konuşuyorum, lütfetmene gerek yok. Ben hallediyorum zaten. Bak bir şey bir daha söyleyeceğim.
Evet. Fakat yönetim içindeki paralel örgüt mensubu ya da paralel örgüte yakın olanlar var mı? O konulara dikkatli olun. Size tuzak kuranlar var mı?
Bizim
Dikkatli olun Mahmut Uslu. Onu da söyleyeyim.
yönetimimizde hiçbir paralel yoktur. Hiçbir şekilde de yoktur. Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe Genel Kurulu, Fenerbahçe Genel Kurulu, bak dikkat et, öyle parmak falan değil.
Dikkatli olun.
Fenerbahçe kongre üyeleri seçecekleri insanları bilirler. Fenerbahçe kongre üyeleri diğer Fenerbahçe başka kulüplere başka söylemek istemiyorum. Apayrı bir kulüptür. Sen Galatasaray'a üye misin?
Ya hayır değilim ama Galatasaraylıyım.
Ama sen halka açacaklar, seni de alırız herhalde. Çünkü halka açık değil orası değil mi?
<laughs>
He?
Doğru doğru. Hayır değil, ben olabilirdim, kendim istemedim.
Ama senin bir tane, senin pipo, bir tane pro.
Hayır, kendim o kongre üyesi olmak istemedim.
He?
Kendim istemedim.
E ulan şimdi ben konuşturacaksın seni. Üye olamayacağınız bir kulüple savunarak bize ne böyle şey yapıyorsun?
Ya niye üye olmayayım ya? İstediğim ama bana o kırmızı halı serdiler de ben o şey yapmak istemedim.
Ama bundan sonra seni çok savunduğun için herhalde Belçika tarafından sana yardım gelir.
Spor yorumculuğu yapıyoruz burada. Herhangi bir tavır koymak istemedim.
İyi akşamlar diliyorum.
Sayın Uslu çok teşekkür ediyoruz.
Paralel örgüte dikkat.
Sayın Uslu çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İçinizde paraleller var.
Bu sefer lütfen sözünüzü en azından siz tutun, siz gelin. Biz sizi her zaman bekliyoruz.
Ya baba beni söz verdi falan, bu işlere girmeye be.
Şampiyonluk...
Ya geçen sefer verdiniz, tutmadınız.
Sayın Uslu siz sözünüzü tutun. Biz biliyoruz siz şampiyon olduğunuzda lütfen şeref misafirimiz olun.
Bakın
Burada her şeyi konuşalım. Şampiyonluğunuzu beraber kutlayalım.
Tutar tutar.
rica ederim, her zaman oluruz.
Mahmut Uslu sözünü tutar.
Çok teşekkür ederim ilginize, alakanıza.
İnşallah.
İyi geceler diliyorum. Çok sağ olun.
Oldu, sağ ol, iyi akşamlar, sağ ol.
Evet. Bu arada arkadaşlarımdan rica edeceğim. Galatasaray indi mi?
Yok, 3'te iniyormuş. Trotar var.
Bir daha Mahmut Uslu'nun, Ertemciğim haksızlık etmeyelim.
Rötar yapmış. 3'ü 10 geçe iniyormuş.
Bir daha Mahmut Uslu'nun tükürdüğünü yalayacağını zannetmem. Sözünü yiyeceğini zannetmem. Dediğin gibi geçen sefer sözünü yedirdiler. Bu sefer sözünü yemez. Mertçe sözünü tutar. Geçen sefer ben Mahmut Uslu'yum, sözümü tutarım dedi. Tutamadı ama elinde olmayan sebeplerle tutamadı.
Evet.
Şimdi elinde, kontrolünde, merak etme. Gereğini yapar diye düşünüyorum. Ama kendileri aleyhine olan programlara çıkıp ondan sonra da ağlamasınlar. Değil mi Mitçi?
Evet.